Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle 12. sınıf kimya dersi 1. dönem 1. yazılıya hazırlık soruları çözeceğiz. Güzel bir ders geçmesi dileğiyle Bismillah deyip başlayalım. Evet, ilk sorumuz aşağıda altı çizili olarak verilen elementlerin yükseltgenme basamaklarını hesaplayınız demiş arkadaşlar. İlk bileşiğimizden başlayalım. Potasyum permanganat bileşiği. Bakın üstünde herhangi bir yük yok. Gördüğünüz gibi yükseltgenme basamakları toplamı sıfıra ne olacak? Eşit olacak. K1A grubunda olduğu için arkadaşlar artı 1 değerli kalır. Oksijen 6A grubunda olduğu için arkadaşlar eksi 2 değerli kalır. 4 ile çarptığımızda eksi 8 olur. Dediğimiz gibi yukarısı 0 nötr olduğu için arkadaşlar yükseltgenme basamaklarının toplamı 0'a eşit olması gerektiğinde Mn'nin değeri burada ne olacak? Artı 7. Çünkü 1, 7 daha 8, eksi 8'den çıkarttığımızda 0'ı bize ne yapsın? Versin. Burada fosfat iyonundaki P'yi bize soruyor. Oksijen dediğimiz gibi eksi 2 değerli kalır. 4 tanesi ne oldu arkadaşlar? Eksi 8. Sonuç yükün eşit olmak zorunda. Yani eksi 3 olmak zorunda. O zaman P'nimizin değeri burada ne oluyor arkadaşlar? Artı 5. Artı 5. Eksi 8 daha eksi 3'ü bize ne yapsın? Versin. Bir diğeri arkadaşlar yine burada oksijen eksi 2 alıyor. 4 tanesi ne yaptı? Eksi 8. Sonucun ne çıkması lazım arkadaşlar toplamın? Eksi 2 çıkması lazım. Bana kaç lazım? Artı 6 lazım. Böldüğümüz 2'ye arkadaşlar artı 3 şeklinde ne yaparız? Karbonun yükseltgenme basamağını bulmuş oluruz. Böyle sorularda arkadaşlar bunlar biliyorsunuz kök. Şurada görünmeyen kaç var? 1 var. Çaprazlama yaptığımızda bu 2 buradan geldi. Bu 1 buradan geldi. Yani ben bunu köklerine ayırdığımda amonyum köküyle ne elde ederim arkadaşlar? Sülfat kökü elde etmiş olurum. Şuradaki 1 buraya artı olarak geçti. Buradaki 2 buraya eksi olarak ne yaptı? Geçti. Şimdi N ve S'yi bulacağız. Yine oksijen eksi 2'den dediğimiz gibi eksi 8 alıyor. Sonucun yüke eşit olması lazım. Eksi 2'ye eşit olması lazım. S'nin değerli buradan artı 6'ya denk gelir. H ametallerde biliyorsunuz artı 1 değerli kalır. 4 tanesi artı 4 çünkü N ametal. Toplam yükün artı 1 olması gerekiyor arkadaşlar. N'mizin alacağı yük de burada nedir? Eksi 3'tür. Böylece her bir element yükseltgenme basamağını bulmuş olduk. Bir diğer sorumuz aşağıda verilen ifadelerde boş bırakılan yerleri doğru kelimelerle doldurunuz demiş. Evet bakalım bir tanecin elektron vererek artı yük kazanmasına ne denir arkadaşlar? Yükseltgenme denir. Bunu şöyle tahterevalli örneğiyle ben size kısaca açıklayayım arkadaşlar. Mesela burada X atomu olsun, burada Y atomu olsun. X atomu Y atomuna diyelim bir elektron versin. O zaman sanki burası hafifleyip Yukarı çıkmış gibi düşündüğümüzde X bir elektron verdiği için X artı 1 haline gelir. Sanki Y atomu da bir elektron aldığı için Y sıfırdan Y eksi 1 haline aşağıya doğru inmiş gibi düşündük. Yani bu buraya elektron verdiğinde burası hafifledi, yukarı çıktı. Burası ağırlaştı, aşağı indi gibi düşündüğümüzde arkadaşlar. Bakın elektron veren, bu taraf elektron veren, yani yükü ne olan arkadaşlar? Artan. Aynı zamanda buna yükseltgenmiş, yükseltgenen, karşısındakini indirgediği için de indirgen madde denir. Burası ise arkadaşlar elektron alan, yükü azalan, bakın sıfırdan eksi 1'e düştü. İndirgenmiş, indirgenen, karşısındakini yükseltgediği için de yükseltgen madde anlamında ne yapılır? Adlandırılır. O zaman devam edelim diğer bir boşluğumuza. Bir tanecinin elektron vererek artı yük kazanması gördüğünüz gibi yükseltgenmiş veya yükseltgenme olarak da ne yapılır? Adlandırılır. Nokta nokta tepkimesi veren maddeye yükseltgen denir. Bakın yükseltgen kim? İndirgenme tepkimesi. Aşağıya doğru inen madde. O zaman ne diyeceğiz? İndirgenme tepkimesi veren maddeye yükseltgen denir. O zaman yükseltgenme tepkimesi veren maddede ne demiştik? İndirgen. Yükseltgenmiş maddenin, bakın yükseltgenmiş maddenin elektron verdiği için elektron sayısı ne olur arkadaşlar? Azalır. O zaman indirgenmiş maddenin elektron aldığı için elektron sayısı ne olur? Artar. Bir tanecinin elektron aldığında karşısındaki atomu ne yapar? Bak bir tanecik elektron aldığında karşısındaki atomu yükseltgemiş oldu. Doğru mu arkadaşlar? Dolayısıyla biz ne diyeceğiz? Karşısındaki atomu yükseltger diyeceğiz. Redüksiyon demek arkadaşlar indirgenme yükseltgenme tepkimelerinin diğer adlarıdır. Redüksiyon dediğimiz indirgenme, oksidasyon dediğimiz arkadaşlar yükseltgenme tepkimesi anlamına gelir. Bir diğer sorumuz tepkimesiyle ilgili demiş. Aşağıda istenenleri bulunuz. İndirgen madde kimdir? Yükseltgenen madde kimdir? İndirgenme ürünü kimdir? İndirgenmiş madde nedir diye bize soruyorlar. Arkadaşlar indirgen madde biraz önce gördüğümüz gibi kimdi? Elektron veren, yani yükü artan madde olacak. Yükseltgenen madde ile indirgen madde biraz önce gördüğümüz gibi aynı şey. Yani elektron veren, yükü artan madde. İndirgenme ürünü ise elektron alan, yani yükü azalan maddenin verdiği bir üründür. İndirgenmiş maddede yine aynı şekilde elektron alan, yükü Azalan olacak. O zaman ben önce yüklerini bir bulayım bunun. Atom tek başına bulunuyorsa biliyorsunuz yükü 0. Hidrojen ametallerde artı 1 alırdı. 2 tanesi artı 2. Oksijen eksi 2'den biraz önce görmüştük. Eksi 8. S'nin değeri burada ne olacak arkadaşlar? Artı 6. Oksijen eksi 2'den eksi 4. Karbonun değerli artı 4. Oksijen eksi 2'den eksi 4. Kükürtün değerli artı 4. Değişenlere baktığımızda kükürt arkadaşlar bakın ne olmuş? Artı 6'dan artı 4'e 2 elektron alarak indirgenmiş. Karbona baktığımızda 0'dan artı 4 arkadaşlar ne yapmış? 4 elektron vererek yükseltgenmiş. O zaman indirgen madde yükseltgenme tepkimesi veren maddeydi arkadaşlar. Kim diyeceğiz? Karbon. Yükseltgenen madde yine elektron vermiş olan kim arkadaşlar? Karbon atomu bakın yükseltgenmiş. 0'dan 4'e yükseltgenmiş. Bu kendisini yükseltgerken kükürt atomlarını indirgediği için indirgen madde aynı zamanda. İndirgenme ürünü nedir arkadaşlar? Bakın kükürt buradan artı 6'dan artı 4'e doğru ne yapmış? İndirgenmiş. O zaman benim indirgenme ürünüm ne diyeceğim arkadaşlar? SO2. İndirgenmiş madde kim arkadaşlar? Bakın sülfürik asitteki sülfür maddesi artı 6'dan artı 4'e indirgenmiş. O zaman maddemizde ne oluyor arkadaşlar? İndirgenmiş maddemiz H2SO4 dediğimiz sülfürik asit olmuş oluyor. Dediğim gibi şuradaki kelimelerin anlamlarını arkadaşlar bakın buraya kısaca özetledim. Bunları çok iyi bilirseniz sorularda inşallah bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Evet, bir diğer sorumuz. Aşağıda verilen redoks tepkimesini en küçük tam sayılarla denkleştiriniz demiş. Yine atomların yüklerini bulalım arkadaşlar. Hidrojen ametallerde artı 1, oksijen eksi 2'den eksi 6, N'nin değeri artı 5. Element tek başına bulunuyorsa yükü 0. Oksijen eksi 2'den eksi 4, karbonun değerli ne oldu arkadaşlar burada? Artı 4. Oksijen eksi 2'den eksi 4, N'nin değerli artı 4. Değişenler gördüğünüz gibi karbon 0'dan artı 4'e yükseltgenmiş. N artı 5'ten artı 4'e indirgenmiş. O zaman şöyle tepkimelerimizi yazacak olursak karbon 0'dan artı 4'e 4 elektron vermiş. Bu benim yükseltgenme tepkime. Nasıl madde oluyor o zaman arkadaşlar bu? İndirgen madde. Verdiği tepkimenin tersi. Azot ise artı 5'ten arkadaşlar artı 4'e 1 elektron alarak ne yapmış? İndirgenme tepkimesini vermiş. Bu kendisini indirgerken karşıdakini yükseltgediği için yükseltgen madde olarak ne yapılıyor arkadaşlar? Adlandırılıyor. Şimdi elektron sayıları farklı olduğu için bunları eşitleyeceğiz. Burayı 1 ile, Azotu da 4 ile çarparsak alınan verilen elektron sayıları birbirine eşit olmuş olur. Çünkü burada 1 elektron var. 4 ile çarptığımızda 4 elektron gelecek. C'lerin başına 1 gelecek arkadaşlar. Şöyle 1 yazalım. Burayı 4 ile çarptığımızda N'lerin başına ne gelmiş oluyor? 4 gelmiş oluyor. Geriye burada kaç hidrojenim oldu? 4 hidrojenim. Burada 2 hidrojen var. Başına 2 yazdığımızda hidrojenler de eşitlenmiş oldu. Oksijeni kontrol edelim. 4 kere 3 12. 2 burada. 8 de burada 10. 2 de burada 12. Gördüğünüz gibi tepkimemiz en küçük tam sayılarla denkleştirilmiş oldu. Bir diğer soru tepkimesiyle ilgili demiş. Aşağıda verilen boşlukları doğru doldurunuz demiş. Bakalım arkadaşlar. Tepkimesi nokta nokta ortamda gerçekleşmiştir. Gördüğünüz gibi tepkimenin içerisinde H artı iyonu olduğu için hangi ortamda gerçekleşmiştir arkadaşlar? Asidik ortamda gerçekleşmiştir. Eğer OH eksi iyonu olsaydı bazik diyecektik. A'nın değeri iken B'nin değeri budur demiş. Bakalım. A'nın önündeki element kim? Azot. Azot sağ tarafta bakıyoruz. Giren atom sayısı çıkan atom sayısına eşit olacağı için burada iki tane azot olduğundan dolayı arkadaşlar buradaki A değerimiz bizim kaç olmak zorunda? 2 olmak zorunda. A değerimiz 2. B'ye geçelim. B iyon yükü, bakın yükseltgenme bileşiğin kökün yükü. Bakalım sol taraftaki yükün toplamı ne oluyor arkadaşlar? Önce isterseniz C atomunu bulalım. Belki o da yüklü bir atomdur. Bakalım 2 tane AS var. Burada da 2 tane AS var. 2 tane N var. 2 tane N var. Burada 4 tane hidrojen var. Burada hiç hidrojen yok. 4 hidrojen olsun diye burası H2 olacak. Burada 2 kere 3 6. 3 de burada 9 tane oksijen var. Burada ise kaç oksijen var? 2 kere 4 8, 9, 11 tane oksijen var arkadaşlar. Burası 9 oksijen varken burada 11 oksijen var. O zaman bana 2 tane oksijen daha ihtiyacım olduğu için buraya H2O yazacağım. O zaman C maddesi H2 olarak bulduk. Yükü yok arkadaşlar. Direkt o zaman şimdi yükseltgenme basamağına bakalım isterseniz. Buranın toplam yükü buranınki 0. 2 kere eksi 1'den eksi 2. 2 kere 0'dan 0. Toplamı eksi 2. O zaman buranın tamamının yükünün de eksi 2 olması lazım. Buradan artı 4 geliyorsa arkadaşlar, artı 4 geliyorsa sonucun ne olması lazım? Eksi 2 kalması için buradan eksi 6'nın gelmesi lazım. O zaman B değeri de buradan ne çıkıyor arkadaşlar? Eksi 3. Çünkü 2 kere eksi 3 eksi 6 yapar. Artı 4 ile topladığımızda bize eksi 2'yi verir ve sol tarafın yükü sağ tarafın yüküne ne olmuş olur? Eşit olmuş olur. O zaman B'nin değeri de nedir? Eksi 3'tür.
Taneci indirgenmiştir diyor arkadaşlar. İndirgenmiş kimdi? Elektron alan, yani yükü azalandı. Bakalım kimin yükü azalmış onu bulalım. Burada oksijen eksi 2'den eksi 6, bana artı 6 lazım. 2'ye böldüğümüzde AS'nin değeri artı 3. Oksijen eksi 6'dan N'nin değeri arkadaşlar ne oluyor burada? Artı 5, eksi 1 kalması için. Burada hidrojen artı 1, yine burada hidrojen artı 1, oksijen eksi 2, bakmaya gerek yok. 4 tane oksijen burada ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle yazalım. Eksi 8 yapıyor. Eksi 3 kalması için bana ne lazım? Artı 5 lazım. N'lere baktığımızda arkadaşlar N oksijen burada eksi 2'den N artı 2. Oksijen eksi 2'den eksi 4. N'nin değeri ne olmuş oldu? Artı 4. Yani elektron alan, yükü azalan kim olmuş oluyor arkadaşlar? Baktığımızda N atomu. Gördüğünüz gibi burada artı 5 iken burada ne olmuş? Artı 2 ve artı 4'e düşmüş. Ama AS artı 3'ten artı 5'e ne yapmış? Yükseltgenmiş. O zaman hangi tanecik indirgenmiştir? Nitrat iyonundaki arkadaşlar azot elementi indirgenmiştir diyeceğiz. Çünkü artı 5'ten artı 2 ve artı 4'e değer olarak ne yapıyor? Düşüyor. Yükü azalıyor. Bir diğer sorumuz, aşağıda verilen yarı tepkimeyi bazik ortamda denkleştiriniz demiş. Arkadaşlar asidik ya da bazik ortamda yarı tepkime yöntemiyle denkleştirme var biliyorsunuz. Bu yarı tepkimeyi de bazik ortamda denkleştirdiğimizde önce oksijen dışındaki atomları eşitlemeye çalışıyoruz. Bakın 1 ZN'ye 1 ZN. O zaman ZN'ler eşit. Şimdi ne yapıyorduk? Tepkimenin oksijen olmayan tarafına oksijen eşitleyecek kadar su yazıyoruz. Bakın burada 2 tane oksijen olduğu için ben buraya ne yapıyorum? 2 tane su yazıyorum ve oksijenleri eşitledim bakın. Sonra hidrojen sayıları değiştiği için sudaki hidrojen sayısı kadar, toplam hidrojen sayısı kadar arkadaşlar diğer tarafa H artı iyonu ekliyorum. Bakın 4 tane hidrojen olduğu için buraya 4 tane H artı ekledim. Bitti mi? Hayır. Devam ediyoruz. Bu H artıları nötrlemek için ortam bazik olduğundan her iki tarafa H artı sayısı kadar OH iyonu ekliyorum. Bu şekilde. Devam ediyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada 4 tane H, 4 tane OH'tan ne çıkar? 4 tane su çıkar. Burada kaç tane su var? 2 su var. Şunlar birbirini götürür arkadaşlar. Tepkime tekrar yeniden bir daha yazıyorum. 4 tane OH, ZN, ZnO2 eksi 2. 2 su gitti. 4 sudan arkadaşlar. Geriye ne kaldı? 2 su kaldı. Onu yazdım. Şimdi iyon yükümüze bakacağız. Dikkat edin. 4 kere eksi 1 eksi 4. 1 kere 0 0. Buranın toplam yükü eksi 4.
1 kere eksi 2 arkadaşlar eksi 2. 2 kere 0 0. Buranın da eksi 4'e eşit olabilmesi için bana ne lazım? 2 tane elektron lazım. Böylece arkadaşlar bakın bu aynı zamanda bir yükseltgenme yarı tepkimesini denkleştirmiş olduk. Kontrol edelim. 4 tane oksijen var. 4 tane oksijen var. 4 hidrojen var. 4 hidrojen var. 1 Zn, 1 Zn var. İyon yükleri de tutmuş olduk. Kısaca soruyu tekrar bir daha özetleyelim. Önce oksijen dışındaki atomların sayılarına baktım. Eşitse oksijene geçtim. Burada 2 tane oksijen olduğu için oksijen sayısını eşitlemek için oksijeni az olan tarafa oksijeni eşitleyecek kadar su yazıyorum. 2 oksijen olduğu için 2 su yazdım. 2 sudan 4 tane hidrojen gelir. Bu tarafta hiç hidrojen olmadığı için 4 tane H artı yazdım. Sonra her iki tarafa H artıları yok edecek kadar OH. Yani 4 tane OH eksi buraya, 4 tane OH eksi buraya yazdım. H ile OH'tan su oluştuğu için 4 tane olduğu için 4 tane su oluşur dedim. Bu su 4 su 2 suyu götürür. Geriye 2 su kalır dedim. Geriye kalanları aşağı yazdığımda buranın toplam iyon yükü eksi 4. Şuraya kadar olan toplam yük ise gördüğünüz gibi eksi 2. Eksi 4 olması için de 2 elektronu ne yaptık? Buraya yazdık. Yani bu tepkime aynı zamanda yükseltgenme yarı tepkimesi olmuş oldu arkadaşlar. Bir diğer soru, aşağıda verilen olaylara ait karşılarında yazılı cevaplardan doğru olanları yuvarlak içine alınız demiş. Şimdi ne diyor? Tepkimesi istemli mi istemsiz mi diye soruyor. Bakın bu tepkimeye baktığımızda alüminyum sıfırdan nereye gelmiş arkadaşlar? Artı 3'e gelmiş. Elektron veren. Elektron vermiş 3 tane. Gümüş artı 1'lerde gümüş ve iyonuna, gümüş elementine ne yapmış? Artı 1'den indirgenmiş. Bu da elektron alan. Yükseltgenme potansiyeli ne demekti arkadaşlar? Elektron verme isteğiydi. O zaman bakıyoruz. Alüminyum gümüş elektron verir mi? Alüminyum gördüğünüz gibi gümüşe göre daha kolay elektron vereceğinden bu tepkime nasıl bir tepkimedir arkadaşlar? İstemli bir tepkimedir. Çünkü alüminyum elektron verir, gümüş de bu elektronları alır. Geldik buraya. Bakır iyonları içeren bir çözeltiye magnezyum daldırılmış. Demiş ki zamanla magnezyum metali aşınır veya aşınmaz. Arkadaşlar metalin aşınabilmesi için elektron vermesi lazım. Çünkü elektron veren aşınır. Alan aşınmaz. Bakalım magnezyum mu elektron verir, bakır mı verir? Baktığımızda magnezyum bakıra elektron verme gücüne sahip, yükseltgenmesi büyük olduğu için bakın çubuk elektron kaybedeceği için zamanla ne olur arkadaşlar? Aşınır diyeceğiz. Bir diğer soru. Zamanla kaptan H2 gazı açığa çıkar mı, çıkmaz mı? Arkadaşlar H2 gazının açığa çıkabilmesi için buradaki H artı iyonların elektron alarak H2'ye dönüşmesi lazım. Yani sodyumun hidrojene elektron vermesi lazım. Bakalım sodyum hidrojen elektron verir mi? Evet, sodyum hidrojenden daha aktif olduğu için hidrojene elektron verir, hidrojen iyonuna ve H2 gazının çıkmasına sebep olur. Dolayısıyla ne diyeceğiz arkadaşlar? Kaptan H2 gazı açığa Çıkar diyeceğiz. Son sorumuz, kapta zamanla çözelti saklanır mı, saklanamaz mı? Arkadaşlar kapta çözeltinin saklanabilmesi için elektronu kabın değil çözeltideki iyonun vermesi lazım. Yani kalsiyumun gümüşe elektron vermesi gerekir. Bu durumda çözeltimiz saklanır. Ama onun dışında kap çözelti elektron verecek olursa zamanla delineceği için saklanmaz. Bakalım kalsiyum elektron verir, gümüş mü elektron verir? Gördüğünüz gibi kalsiyum iyonları gümüşe elektron vereceği için bu çözeltide herhangi bir aşınma olmaz ve çözeltimiz ne olur arkadaşlar? Saklanır diyeceğiz. Bir diğer sorumuz, yanda verilen pil sistemi ile ilgili aşağıdaki boşlukları doğru doldurunuz demiş. Anot elektrotu, katot elektrotu, elektronların akımın yönünü, Ni elektrodun derişimini, sodyum iyon derişimini, anyonların ve katyonların gittiği yeri ve elektrotların bize kütlelerini sormuş. Şimdi pile baktığımızda ve aşağıda verilen tepkimelere baktığımızda bakın bu indirgenme tepkimesi. İndirgenme tepkimesinde ne oluyordu? İndirgenme potansiyeli büyük olan katot olmuş oluyordu. Dolayısıyla kimin indirgenme potansiyeli daha büyük? Eksi 0,25 ile nikel daha büyük. O zaman burası katot, sodyumun olduğu yer nedir arkadaşlar? Anot. Eğer bu indirgenme tepkimesi değil de yükseltgenme potansiyelleri olmuş olsaydı o zaman yükseltgenmesi büyük olan anottur diyecektik. Şimdi anotu katotu bulduk. Verilenleri yerine yazalım. Burası katot arkadaşlar. Nasıl yüklü? Eksi yüklü. Burası anot nasıl yüklü arkadaşlar? Artı yüklü. O zaman benim anot elektrodum sodyum. Katot elektrodum kim arkadaşlar? Nikel. Elektron nereden nereye gider? Arkadaşlar anotta ne olurdu? Yükseltgenme. Doğru mu? Yani elektron verme, aşınma olay olacak. O zaman benim sodyum elektrodum zamanla böyle aşınmaya başlayacak ve sodyum artılar iyonları verirken açığa ne çıkacak? Elektron. Bu elektronlar dış devrede anottan katoda ne olacak? Gidecek. Dolayısıyla elektronlar gördüğünüz gibi ikinci kaptan birinci kaba doğru, yani anottan katoda doğru dış devre yardımıyla ne yapıyor? Geliyor. Akım nereden nereye gider dediği zaman arkadaşlar biliyorsunuz akımın yönü elektrona zıttı. Akım da burada ne oluyor arkadaşlar? Ni'den sodyum Na elektroda doğru ne yapıyor arkadaşlar? Gitmiş oluyor. Çünkü akımla elektron birbirine zıt yönlü. Elektron bu şekilde gidiyorsa akım tersi yönde gidecek. Devam ediyoruz. Ni elektrodun derişimi zamanla ne olur demiş arkadaşlar. Bakın. Şimdi biz elektron verdi. Burası aşınmaya başladıkça sodyum iyonunun derişimi artarken elektronlar bu tarafa geliyor.
Nikel iyonları bu elektronları alarak nikel katısına dönüşüp elektrodun üstünde ne yapıyor? Birikiyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu kapta da ne olmuş oluyor? İndirgenme, yani elektron alma meydana geliyor. Burada zamanla sodyum iyon derişimi artarken burada nikel iyon derişimi zamanla ne olacak arkadaşlar? Azalacak. O zaman nikel iyon derişimi zamanla azalır. Sodyum iyonu derişimi zamanla ne olur? Artar. İşte bu iyon derişimin değiştiği için bu denkliği sağlamak için ne oluyor arkadaşlar? Devreye tuz köprüsü giriyor ve tuz köprüsü üzerindeki katyonları katota, anyonları anota gönderiyor. Dolayısıyla tuz köprüsündeki anyonlar ikinci kaba, katyonlar ise katot olan birinci kaba ne yapar arkadaşlar? Gider. Nikel elektrodun kütlesi zamanla aşınacağı için arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi aşındığı için ne olur? Nikel elektrodu burada üzerinde nikel artı 2 iyonları nikele dönüştüğü için birikeceğinden bu elektrodumuzun kütlesi ne olacak? Artar. Sodyum elektrodum ise anot zamanla aşınacağından kütlesi ne olur arkadaşlar? Azalır diyeceğiz. Bunlar da sorularda karşılaşabileceğiniz sözel cümleli sorular. Birçoğunu yazmaya çalıştım arkadaşlar. Bir diğeri pil tepkimesine ait demiş. Aşağıdaki istenen bilgileri yazınız. Yükseltgenme tepkimesini istemiş, indirgenme tepkimesini, pil tepkimesini ve pil şemasını istemiş bizden. Bakın arkadaşlar yine indirgenme tepkimesi veriyor. Biz ne demiştik? İndirgenme potansiyeli büyük olan katottur. Kimin indirgenme potansiyeli daha büyük? Alüminyumun. Dolayısıyla burası katot, kalsiyum ise nedir arkadaşlar? Anottur. O zaman burası anot, burası katot. Anotta ne oluyordu? Kalsiyum iyonları aşınmaya başlayacak. Yani kalsiyumlar kalsiyum artı 2'ye dönüşürken elektron açığa çıkacak. O zaman benim yükseltgenme tepkimem kalsiyum katısı kalsiyum artı 2 suda artı 2 elektron şeklinde olmuş olacak. Ve bu tepkimeyi ters çevirdiğim için E değerim işaret değiştirecek. 2.86 volt olacak. Devam ediyoruz. Elektronlar, açığa çıkan elektronlar birinci kaptan ikinci kaba doğru geldiğinde bu elektronları da alüminyum alarak elektrodun üstünde Al katısına ne yapacak? Dönüşecek. Dolayısıyla indirgenme tepkimemde alüminyum artı 3 suda artı 3 elektron Al katısına dönüşmüş olacak. Bu tepkime aynen kaldığı için arkadaşlar E değerinde herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Eksi 1.66 volt olarak ne yaptık? Yazdık. Şimdi yükseltgenme indirgenmede alınan verilen elektron sayıları birbirine eşit olması gerektiği için 3'e 2 6 da eşitlenir. Bakın burayı 3 ile çarpıyorum. Burayı 6 elektron yapıyorum. Burayı 2 ile çarpıyorum. 6 elektron yapıyorum. Alınan elektron verilen elektrona eşit oldu.
Bu iki tepkimeyi topladığımda 3 tane kalsiyum katısı artı 2 tane alüminyum artı 3 suda. Pil tepkimeleri bir denge tepkimesidir arkadaşlar. 3 tane kalsiyum artı 2 suda artı 2 tane alüminyum katısı aynı zamanda egzotermik tepkimelerdir. E değerlerini topladığımızda da arkadaşlar E pilimizi buluruz. 2.86 1.66'dan çıkarttığımızda 1.20 volt pozitif çıktı. Sıfırdan büyük olduğu için arkadaşlar nedir diyeceğiz bu tepkime? İstemli, yani çalışır diyebiliriz. Bunlar da bazen size sorularda sorarlar arkadaşlar. Baktığımızda derişimler birbirine eşit olduğu için pil potansiyelimiz 1.20 volttur diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Pilin şeması arkadaşlar bu şekilde gösterilir. Burası tuz köprüsünü ifade eder. Sol taraf anot, sağ taraf katottur. Anotta ne olduydu arkadaşlar? Kalsiyum elementi kalsiyum iyonlarına dönüştü. Yani kalsiyum katısı kalsiyum artı 2'ye dönüşürken katotta ne oldu? Alüminyum artı 3 iyonları alüminyuma dönüştü. Buradan da görebilirsiniz bakın. Kalsiyum kalsiyum artı 2'ye dönüşüyor. Alüminyum artı 3 iyonları Al katısına ne yapıyor? Dönüşüyor. Şema olarak da bu şekilde yazabiliriz. Son sorumuz arkadaşlar. Şekildeki pil sisteminin demiş pil potansiyeli kaç volttur şeklinde bir soru sormuş. Yine bizim anot ve katodu bulmamız lazım. Yine indirgenme potansiyeli vermiş. İndirgenme potansiyeli büyük olan katot, küçük olan neydi arkadaşlar? Anottu. O zaman anotta aşınma olacağında magnezyum iyonları Mg artı 2 iyonlarına dönüşecek. Açığa çıkan elektron buraya gelecek. Demir artı 3 iyonları da bu elektronları alıp demire dönüşecek. O zaman tepkimemizi yazalım. Anotta meydana gelen ve katotta meydana gelen tepkimelerimizi yazdığımızda anotta magnezyum iyonları magnezyum artı 2 iyonlarına dönüşüp 2 elektron veriyor. Tepkimeyi ters çevirdiğim için E değerim işaret değiştiriyor. 2.37 volt pozitif oluyor. Katotta ne oldu arkadaşlar? Demir artı 3 iyonları bu 3 elektronu alarak demire dönüştü. Bunu aynen yazdığım için E'sinde herhangi bir değişiklik yapmıyorum. 0,04 volt olarak kalıyor. Elektron sayıları farklı olduğu için 2 ve 3'ü 6'da eşitliyorum. Burayı 3 ile çarpıyorum arkadaşlar. 6 oldu. Aşağıya da 2 ile çarpıyorum. Ama bu çarptığım değerleri E değerleriyle çarpmıyorum. Alınan verilen elektron birbirine eşit oldu. Pil tepkimemi yazıyorum. 3 tane magnezyum artı 2 tane Fe artı 3. Denge tepkimesi 2 tane Fe artı 3 tane magnezyum artı 2. Ve E pilim buradan benim ne çıkıyor arkadaşlar? 0,4 çıkardığımda 2.33 volt olarak buluyoruz. Yalnız burada gördüğünüz gibi bir önceki sorudan farklı olarak derişimler eşit değil. Hemen magnezyumun derişiminin altına yazıyorum 0,01 molar. Yani 10 üzeri eksi 2 molar.
Demirin derişimi ise arkadaşlar 1 molar. Bu şekilde derişimler eşit olmadığında Nernst eşitliği uyguluyorduk hatırlarsanız. E eşittir E0 eksi 0,06 bölü N logaritma anot bölü katot, yani ürün bölü giren başka bir ifadeyle uygulayacağız. E0'ımızı kaç bulduk? 2.33. Eksi 0,06 bölü alınan verilen elektron kaçta eşitlendi arkadaşlar? 6'da. Logaritma ürün. Katılar yazılmaz biliyorsunuz. Bunların üstünü çizeceğiz. Mg artı 2'nin küpü, yani 10 üzeri eksi 2'nin küpü bölü 1 moların karesi. Arkadaşlar şu an işlemini ayrı yaptığımızda burası logaritma 10 üzeri eksi 6 yapar. Şurası. Logaritma burası 10 tabanında olduğu için şunlar birbirini ne yapar? Götürür. Yani şuranın tamamının değeri arkadaşlar eksi 6'dır. Bu eksiyle bu eksi birbirini götürür. Artı yapar. Şunlar da birbirini götürdüğünde arkadaşlar 2.33 artı 0,06'dan yeni pil potansiyelimiz 0.39 volt olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Bunun dışında arkadaşlar size işte der ki birinci kaba su eklendiğinde ya da ikinci kaba su eklendiğinde ya da birinci kaba şu iyon eklendiğinde, ikinci kaba bu iyon eklendiğinde, sıcaklık arttırıldığında, sıcaklık azaltıldığında veya su buharlaştırıldığında veya bir çökelek eklendiğinde pil potansiyeli ne olur diye sorabilir. O tarz sorularım da arkadaşlar benim konu anlatım videolarımda var. Pil potansiyeli ve etkeden faktörlerle ilgili videoyu izlediğinizde o tarz soruları da o videolarımda, konu anlatım videolarında görmüş olacaksınız. Şimdiden hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.